Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün lepistesimiz şöyle hamile. Birkaç gün kaldı herhalde doğurmasına. Bunların hepsi kendi yavrum. Hiçbir yerden satın almadım. Ben bunların kanları bir 4 yıl değil de bir 3 yıl falan oldu. Hala devam ettiriyorum. Şu anlık böyleler. Bu en çok şişkin geldi gözüme. Diğerleri de doğurabilir. Rafya ile önlemimizi aldık. Zaten içine karidesler falan da giriyor. Rafya her zaman iyidir. Şöyle akvaryumumuzun durumu böyle. Burada da yavrularımız var arkadaşlar. Yellow Snakeskin Double Sword da herhalde bunların cinsi arkadaşlar. Bazıları kobra da der. Özel cins ama bunlar. Nadir cinslerden. İşte bunların yavruları var. Şunlar hafif biraz büyüdü arkadaşlar. Diğerleri de yeni doğdu. Zaten bir video yapmıştım önceden. Onu yükleyeceğim. İki tane de karides attım. Karides iyidir. Ara sıra ölen bitkileri ya da yerdeki yemleri yesinler diye. Yani şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Bunu da bir doğum anını falan çekeceğim çekebilirsem. Seneye de böyle daha da fazla saklama kaplarıyla falan üretim yapmayı düşünüyorum. Bir de belki buna bir hava taşı falan alırım. Hava motoru alırım. Yani şimdilik durumlar böyle. Bir de size görsel amaçlı erkekleri şöyle bir yakından göstereyim. Bakın. Hepsi orijinal benim yavrum arkadaşlar. Şurada neon tetralarım var. Ha bakın. Zaten Instagram'da daha detaylı da görebilirsiniz. Yani şimdi durumlar böyle. Çöpçüler de burada. Bugün sabah bir haşlanmış yumurta verdim. Şurada duruyor birazcık daha. Doydular. Ya bir de lepistes yavrularını hızlı büyütmek istiyorsanız arkadaşlar. Ya ben çok uzatmayı sevmem. Direkt hızlı büyütmek istiyorsanız küçük bir yavruluğu alın. Ya da almayın, siz bilirsiniz. Ben yani toplamaya üşeniyorum. Burada çıkıyor. Burada hepsini fileyle almak zorunda kalıyorum. Şöyle küçük bir yavruluğu atın arkadaşlar. Burada doğursun. Sonra dişiyi tekrar akvaryuma atarsınız bir gün sonra. Yavruları da başka bir büyütme akvaryumu. Hafif böyle bir 10-15 litrelik bir akvaryumda. Bu da 10 litre miydi neydi hatırlamıyorum. Daha büyüğüne geçebilirim büyük ihtimal. Böyle boylandırma akvaryumu yapın bir tane. Hafif bitkili, kum falan olmasın. Birkaç tane de karides atın. Bu şekilde hızlı büyürler. Bir de günde 4-5 öğün verin. Bugün ben yumurta verdim mesela. Yumurta beyazı.
Onlardan da verebilirsiniz ara sıra küçük küçük. Artemia verin. Sonra küçük yavru yemlerinden verin. Sera'nın falan kaliteli olsun. Bu sefer çok hızlı büyümezler. Hani markasız alırsanız. Yani arkadaşlar şimdilik durumlar böyle. Görüşmek üzere. Diğer videoyu da yakın zamanda atacağım. Güle güle.